Babacığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın.
Doğum günün kutlu olsun babacığım. İyi ki varsın, iyi ki bizim babamızsın.
Sevgili eşim, doğum günün kutlu olsun. Tüm yaşların, çocukların ve benimle olsun. İyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın. Çocuklarım ve benim en büyük destekçimsin. Her zaman yanımızdasın, her zaman arkamızdasın. Varlığını her daim hissediyoruz. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun yavrucuğum. Sağlıklı nice yıllara kuzum benim.
Ben biraz Canım yavrum, ilk göz ağrım benim.
Hayra sen de konuş konuş.
Her şeyi baba gibi halleden oğlum benim. Yoktan var olup her şeye, hepimize ayrı ayrı sıhhat yapan oğlum. Aslında yanında olmak lazımdı ama bugün bizim kalbimizdesin sen. Doğum gününü candan kutluyorum, yanaklarınızdan öpüyorum, dördünüzün de. Güzel oğlum benim.
Işık ailesinin gururu. Canım abim, ikinci babam. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun abim. Her şey gönlünce olsun. Merhametli, ince düşünceli abim benim. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun abi. Hep birlikte nice mutlu yıllara. Şimdilik Akçakale'den selamlar.
Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu nice yıllara. Seni seviyoruz müzisyen.
Doğum günün kutlu olsun Erol amca. Nice mutlu yıllara.
Hocam, iyi ki hayatımızda varsınız. Ailenizle birlikte daha nice senelere, daha nice mutlu doğum günleriniz olsun inşallah. Doğum günün kutlu olsun.
Canım dayım, iyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin, iyi ki benim dayımsın. Seni çok seviyorum. İyi ki bizimlesin, benim şakacı dayım.
Doğum günün kutlu olsun emmi.
Selam abi. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Gel dayıcım, seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun.
Kan bağımız olmasa da can bağımız olan abim. Doğum günün kutlu olsun nice senelere. İyi ki varsın.
Erol'um, hani e, bir söz, bir şiir, bir şarkı veya bir türkü duyarsın da aklına hemen düşer. Aha bu dersin. Ben de sana bana mal ettiğiniz bu türküyle gelmek istedim. Ee, Güzel değişik bir e, doğum günün kutlu ol, e, mesajı olsun istedim. Sağ olsun Pervin'im de bu yolda düşünmüş. Ben de böyle bir şeyle katılayım dedim. Kuzum, e, hani bazen insan ne söyleyeceğini de şaşırır ya. İşte aynen de öyle oluyor. Şu an ben de şaşırdım. En başta doğum günün kutlu olsun. Eşinle, çocuklarınla sağlıklı, mutlu, huzurlu nice yıllarınız olsun. Üzüntüleriniz bir denizin köpüğü kadar geçici, mutluluklarınız ise denizler kadar engin olsun. Her şey gönlünüzce olsun. En içten dileklerimle doğum gününü kutluyorum. Hepinizi de yüreklerinizden öpüyorum. Her zaman yanınızdayım.
Erol'cum, yeni yaşını sana sağlık, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Sevdiklerinle birlikte, ailenle birlikte nice güzel yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Sağlıklı mutlu yaşlar diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun Erol Hocam.
Sevdiklerinle birlikte geçireceğin güzel bir yıl olsun. Doğum günün kutlu olsun hocam.
Canım abim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Güzel ailenle ve tüm sevdiklerinle nice mutlu, güzel seneler dilerim.
Çok kıymetli Erol Hocam. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Unutma, seviliyorsun.
Erol, doğum gününü kutluyorum. Sevdiklerinle birlikte, ailenle nice sağlıklı ve mutlu yıllara.
Hello, hola, ciao Erol. Güzel kardeşim. Doğum gününü kutlar, sana ailen ve sevdiklerinle nice mutlu yıllar yaşamanı dilerim.
Evet sevgili hocam, otuz yıllık bir dostluğumuzun hatırına sana güzel bir doğum günü mesajı atmak istedim. Öncelikle ailenle, sevdiklerinle sana ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ama bu arada tek duam senin için, İnşallah hayatın boyunca bol yumurtalı, çift sarılı günler geçirmeni temenni ediyorum. Seni çok seviyoruz sayın abim. İnşallah hep beraber nice mutlu yumurtalı yıllara. Ersin abi de yanımda bu arada. Ersin abi de.
Hocam doğum günü kutlu olsun.
Evet, gördüğün gibi sayın öğretmenim, doğum gününü kutladık. Hediye olarak da e, BİM'den ellili yumurta sepeti aldım sana. Onu da inşallah en kısa zamanda göndereceğim. Seni seviyoruz, öpüyoruz kocaman.
Erol Hocam mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Erol Hocam. Nice yıllara.
Erol abicim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hep beraber nice mutlu senelere. Seni seviyoruz.
Teyze oğlu nice güzel yaşlara iyi ki doğdun.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun sevdiklerinle birlikte.
Merhaba hocam, iki bin ikiden iki bin yirmi beşe selam olsun. İnşallah dostluğumuz aynı şekilde devam edecek. Sana da öğrencilerimin selamı var. Şöyle bir göstermek istiyorum. Mutlu yaşlar. Mutlu yaşlar.
Sevgili dostum Erol'um, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte güzel bir yaş diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Sevgiler, saygılar.
Erol amca doğum günün kutlu olsun.
Kıymetli hocam, yeni yaşınızın sağlık ve mutluluk getirmesini dilerim. Aileniz ve sevdiklerinizle nice mutlu yıllara.
Canım öğretmenim, siz benim sadece bir öğretmenim değil, aynı zamanda bana yol gösteren, ilham veren ve daima destek olan çok özel bir insansınız. Eğitiminiz, emeğiniz bir yana, e, bizlere erdemli, ahlaklı bir birey olma yolunda e, her zaman ışık tuttunuz. Sizin öğrenciniz olmak benim için bir gurur kaynağı ve bu yüzden çok mutluyum. Tüm bu güzel duygularla iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Yeni yaşınız başarı, sağlık ve mutluluk getirsin. Sizi çok seviyorum, iyi ki varsınız.
Merhaba.
Erol Hocam.
İyi ki doğdun, iyi, ki varsın.
İyi ki varsın.
İyi ki seni tanımışız.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yaşlarınız olsun inşallah.
Sevdiklerinle birlikte hayatından notaların eksik, olmadığı nice güzel ömürler diliyoruz sana.
Eksik olmadığı Sizi çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Erol dostum. Nice mutlu senelere sevdiklerinle beraber.
Erol doğum günün kutlu olsun.
Erol amca doğum günün kutlu olsun.
Yaş aldıkça gençleşen abim, doğum günü kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu yaşlara.
Doğum günün kutlu olsun abi. İnşallah hep beraber.
Değerli arkadaşım Erol. Neden değerli diyorum? Hep değeri bize hissettirdin. Hiçbir isteğimizi geri çevirmedin. Bize özel günlerde yardımcı oldun. Hep yanımızdaydın ve biz de senin bu güzel gününde yanında olmak istedik. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle beraber nice mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yaş dilerim. Kendine dikkat et kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Doğum günün kutlu olsun kardeş. Ailenle ve sevdiklerinle nice mutlu yıllara.
Erol abim, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinle ve ailenle birlikte sağlıklı, mutlu, nice güzel yaşlar diliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Erol Hocam merhaba. Ailenle birlikte, sevdiklerinle sağlık dolu, mutluluk dolu, huzur dolu, türkü dolu nice yılların olsun inşallah. Her şey gönlünce olsun. Allah'a emanet.
Mutlu yıllar Erol Hoca.
Mutlu yıllar hocam. Nice yaşlara.
Nice sağlıklı yaşlarınız olsun.
Erol Hocam mutlu yıllar dilerim. Allah sağlıklı, uzun, huzurlu yıllar nasip etsin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Seni çok seviyoruz.
Kıymetli Erol Hocam, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber mutlu ve huzurlu olma temennisiyle. İyi ki varsın.
Sevgili Erol Hocam selamlar. Ee, sanırım doğum gününmüş. Fakat ben doğum gününün yirmi dokuz Şubat olduğunu düşünüyorum. Çünkü üç senede bir yaş yaşlanıyorsun gibi geliyor. Hala yaşlanmadın. Harikasın. Seni seviyorum. Nice mutlu senelere.
Merhaba kıymetli kardeşim Erol'um benim, yardımsever kardeşim. İnşallah iyisinizdir ailecek. Doğum gününü kutlarım. Güzel eşin ve pırlanta gibi çocuklarına mutlu, sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler diliyorum. Biz annem ve öğretmen olan ablamla birlikte Bursa'ya annemin ışın tedavisine gidiyoruz. O da sana doğum günü tebriği için şey yapacak.
Hayırlı. Uzun ömürler versin Allah yavrumuz. Sıhhatler versin Cenab-ı Allah. Ne muradın varsa versin evladım. Allah ömür versin.
Bu da öğretmen olan Ankara'daki ablam.
Sağlıklı, mutlu nice yıllar diliyoruz.
Hadi tekrar mutlu yıllar diliyorum. Güzel ailenle. Dostça kal. Kendine iyi bak.
Allah ömür versin.
Görüşmek üzere.
Merhaba Erol, nasılsın? Doğum gününü canı gönülden kutluyorum. Nice yeni güzel yaşlara inşallah. Ben de seni çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Senin aileni de seni de çok ama çok seviyoruz. Seninle tanışalı çok çok uzun zaman olmadı ama benim için de çok uzun zaman oldu diyebilirim. Çok kıymetli bir insansın, çok değerli bir insansın. Güzel bir yüreğin var. Ne de olsa sanatçısın. Pervin Hocam böyle bir sürpriz yapıyormuş. Bizi de dahil etti. Çok sağ ol. Biraz geç kaldık ama o da affetsin bizi işlerimizden dolayı. Biz buradan sana kocaman selamlar gönderiyoruz. Ailenle, sevdiklerinle bir ömür boyu mutlu olmanı istiyoruz. Sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde. Kocaman sevgi ve saygılarımı iletiyorum hocam. Şahsımda belki Pınar da bir şeyler söyler.
Evet hocam, ben de seni e, çocukluğumdan beri tanıyorum ama e, dostluğumuz daha e, az bir zamana yayıldı. E, sevgili eşini tanıdığım için de çok mutluyum. İyi ki hayatımıza girdiniz. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, çok uzun seneler diliyorum. E, ve bu yılları beraber geçirmeyi diliyoruz. E, kendine iyi bak, hoşça kal.
Hocam son bir kez sana buradan bir şarkı armağan etmek istiyordum ama akort ve sipsi sıkıntımız var. Sana söz, senin de eşlik edeceğim bir konser yapalım.
Doğum günün kutlu olsun hocam.
Erol abicim, merhabalar. Doğum günün sana huzur, mutluluk ve sağlık getirsin. Ailenle, çocuklarınla, müziğinle sana uzun ömürler diliyorum. Sen benim gönlümde paylaşamadığım türkülerin efendisisin. Nice yaşlara, nice güzel yaşlara abicim.
Mutlu yıllar Erol abi. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar hocam. İyi ki varsınız.
Çok değerli müzik öğretmenimiz, hocamız Erol hocamız. Doğum gününüz kutlu olsun. Sevdiklerinizle ve ailenizle birlikte nice mutlu, sağlıklı yaşlar diliyorum size. İyi ki doğmuşsunuz. Saygılar, selamlar.